Arkadaşlar merhabalar. E, kareköklü ifadelerin sayfa seksen yedi sınav tadında testin e, sorularını çözeceğiz. Evet, ilk iki soru bu e, açıklamaya göre yapılacak. Yani önce e, dosya numarası, daha sonra dosyanın bulunduğu raf, daha sonra da bu ilk iki rakamın, daha doğrusu iki basamaklı şurada oluşan sayının karekökünün en yakın olduğu tam sayı. Pekala, şimdi mesela bize bir örnek vermiş. E, ikinci dolaptaki üç numaralı, ikinci dolaptaki üç numaralı, yani ikinci dolabın üç numaralı. Şimdi ilk iki hane burası. Son hanede bu yirmi üçün karekökü olacak. O şekilde hesaplıyor. E yirmi üç biliyorsunuz karekök yirmi beş ile tam kare sayılar arasında, karekök on altı arasında. E on altı dört, yirmi beş beş. Kime daha yakın yirmi üç? Tabii ki yirmi beşe daha yakın olduğu için en yakın olduğu tam sayı beş. O zaman bu sayı ne olacak? iki yüz otuz beş olacak, tamam mı? Örnek bu. Şimdi bize sorduğu soru <clears throat> üç basamaklı bir sayı. Peki burada üçüncü dolabın ikinci rafının buraya gelecek sayı da karekök otuz ikinin en yakın olduğu tam sayı. E karekök otuz iki arkadaşlar bildiğiniz gibi karekök otuz altı ile karekök yirmi beş arasında, değil mi? E, yirmi beş ile otuz iki arasında yedi fark var. E, otuz iki ile otuz altı arasında dört fark var. Dolayısıyla otuz altıya daha yakın, yani o zaman altıya daha yakın olduğu için burası altı olacak. üç yüz yirmi altı Denizli şıkkı oluyor bu. Evet, ikinci soruya bakalım arkadaşlar. Şimdi ikinci soruda da şu dikkatimizi çekecek. Yani bizim rafların, bizim e, şeyler, şöyle biraz aşağı indireyim. Evet, şöyle birler basamağının yedi olması, dosya numarası birler basamağı yedi olacak. Evet, şu an yukarı çıkartıyorum. Bizden şunu istiyor. Şu birler basamağının yedi olmasını istiyor. Birler basamağını yedi yazdım. Peki nasıl yedi olur? Buradaki A B diyelim, iki basamaklı sayısının karekökünün yediye yakın tam sayı olması lazım. Şimdi yediye yediden altı ile yedi arasında olarak yediye yakın olabilir. Yani karekök otuz altı küçüktür karekök A B, o da küçüktür karekök kırk dokuz. Bu şekilde e, kırk dokuza yakın olabilir. Yani yediye yakın olabilir. Bir de şu şekilde yakın olabilir. Onu da pembeyle göstereyim. E, karekök kırk dokuz küçüktür karekök A B, o da küçüktür karekök altmış dört. Yani bir yediden küçük olarak yakın olabilir yediye, bir de yediden büyük olarak yakın olabilir yediye. O zaman onu o şekilde hesaplayacağım. Şimdi buradan hangi değerler alabilir? otuz altı ile kırk dokuzun tam ortasında olursa ne olur? kırk altı, kırk dokuz, on üç, altı, kırk iki, kırk üçten itibaren kırk dokuza yakın. Yani karekök kırk üç, karekök kırk dört, karekök kırk beş, karekök kırk altı, kırk dokuza yakın. Hocam karekök kırk yedi de kırk dokuza yakın ama yedi, bak burada kaç tane raf var? altı tane raf var. Yani kırk yedi rakamı gelemez. O yüzden kırk yedi kırk sekiz almıyorum. Tamam mı? Buradan kaç tanesi oldu? Sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dolayısıyla bu dördünü aldım. Karekök kırk ikiyi niye almıyorum? Karekök kırk iki çünkü otuz altıya yakın. O benim işimi görmez. yediden küçük olan yakınlar bunlar. yediden büyük olan yakınlara bakalım. yediden büyük olan yakınlar da kırk dokuz ile altmış dört aralarında kaç fark var? on beş fark var. O zaman tam ortası yedi buçuk. Yani yedi eklersem kırk dokuza karekök elli altı. Evet, karekök elli altıdan itibaren karekök kırk dokuza yakın. Yani karekök elli altı, karekök elli beş, pardon arkadaşlar. Karekök elli beş, karekök elli dört, karekök elli üç, karekök elli iki, karekök elli bir. Karekök elli olmaz çünkü sıfır nolu raf yok burada arkadaşlar. Bakın raflar bir, iki, üç, dört diye gidiyor. sıfır nolu raf olmadığı için onu sayamam. Şimdi dört tane burada vardı. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, toplam on tane e, bir, birler basamağı yedi olan e, olabilirmiş arkadaşlar. Bakıyoruz şıklarımıza. Evet, Bursa şıkkı burada cevabımız. üç nolu soruya bakalım. Evet, şifreleme yönteminde programa yazılan sayıyla ilgili işlem zinciri verilmiştir. Girilen sayı okuyor, karekökünü alıyor, tam sayı ise beşinci adıma gidiyor, sonucu gösteriyor. Değilse en yakın tam sayıyı buluyor, ikinci adımdan devam ediyor. Şimdi karekök üç yüz tam kare bir sayı olmadığı için bu bir kere e, ne olacak? Dördüncü adıma gidecek. En yakın tam sayıyı bulacağız. Şimdi karekök üç yüz. Bir saniye şöyle karekök üç yüz yirmi dörtten yani on sekizden küçüktür. Karekök üç yüz karekök iki yüz seksen dokuzdan yani on yediden de arkadaşlar nedir? Bir saniye şunu daha güzel yazayım. Evet, on yediden de arkadaşlar daha büyüktür. Kime daha yakın? Evet, üç yüz ile iki yüz seksen dokuz arasında kaç fark var? Fark on bir. O zaman bununla, bunun arasında yirmi dört fark var. Demek ki on yediye daha yakın. Yani en, en yakın tam sayı değeri on yedi. Şimdi bunu siliyorum. Videoda zaten var. O zaman en yakın tam sayı değerini buldum. İkinci adımdan devam ediyorum. Yani on yediyi buraya taşıdım. on yedinin yeniden karekökünü alıyorum. En yakın kime yakın? on yedi karekök on yedi. E zaten arkadaşlar karekök on yedi karekök on altı ile karekök yirmi beş arasında ama karekök on altıya çok çok daha yakın. O zaman e, tam bunun değeri tam tam sayı olmadığı için karekök on yedinin değeri yine karekökünü aldım. E, en yakın tam sayısını buldum. Bu sefer en yakın tam sayısı dört çıktı. Bu sefer dördü de yeniden ikinci adıma götürüyorum. Elimde dört var arkadaşlar şu an. dördü aldım. Karekökünü aldım bu sefer dördün. iki çıktı. Tam sayı çıksa. Tam sayı çıktığı için direkt ne yapıyorum? beşinci adıma gidiyorum. Onu da ekranda gösteriyorum. iki arkadaşlar cevap. Evet. E, altı haneli bir cep telefonu. İlk üç şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Diyor ki ilk üç haneye yazdığı sayının karekökü, yani şuraya kadar karekökünü alacağım. Sonraki iki haneye yazacağım onu. Şuraya yazacağım. E, bu son dört beşe yazdığım sağa doğru, yani şuraya yazdığımın karekökünü de son haneye yazacağım. Hmm. Yani bunun karekökünü, karekökünü buraya, bunun karekökünü buraya yazacağım. Hmm.
Ee, bakalım ne diyor burada? Soldan ikinci basamağı iki olduğuna göre. Hmm, yani şurası arkadaşlar neymiş? ikiymiş. Aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakın deneme yanılma yöntemiyle gidelim burada. Şimdi eğer üç olsa cevap, ce-, cevap üç olursa, yani üçü şu birler basamağına yazarsam bunun üçün karesi nedir? dokuz. Bir kere burada iki basamaklı bir sayı olması lazım. Çünkü buranın karekökünü alınca buraya yazdığımız için dolayısıyla, e, üçü karekök içine nasıl atarız? üçü karekök içine üç çarpı üç olarak atarız. Yani buranın karekök dokuz olması lazım. Buranın karekökünü alacağımız için. dokuz iki basamaklı bir sayı olmadığı için oraya gelmez. E, o zaman üç gitti. A şıkkı gitti. dört yazsam buraya, e, dörtü karekök içine nasıl atarım? Karekök on altı olarak atarım. Değil mi? iki tane karekökün içinde iki tane dört çarpı dört olarak atarım. Buradaki sayı on altı olacak o zaman. on altıyı da yine karekök içine atacağım ki buradaki sayıyı bulmam lazım. O ne yapar? Karekök iki yüz elli altı yapar. Bir saniye. Evet. iki yüz elli altı yapar. Ama iki yüz elli altı şuraya yazıldığı zaman bak buraya beş geliyor. Ama burada ne olması lazım? iki olması lazım. Olmaz. O zaman dört de gitti. Arkadaşlar dört de gitti. Niye buradan karesini alarak buraya gittim? Niye buraya karesini alarak gittiğimi anlamışsınızdır ama ben onu tekrar bir içim rahat etsin diye tekrar anlatayım arkadaşlar. Şimdi buradaki sayının karekökünü alacağız ya. Dolayısıyla buradaki sayının da şuradaki sayının da karekökünü alacağız. Buraya yazacağız. O yüzden, e, ben diyorum ki bunun karekökü alınmış. Yani pardon şöyle yapayım arkadaşlar. Şunun karekökü alınmış buraya yazıldıysa ben buradaki sayının karesini alarak bunu ne yapabilirim? Bulabilirim. Yani karekök alma işleminin tam tersini yapıyorum değil mi? Örneğin buradaki sayı mesela beş olursa demek ki yirmi beşin karekökü alınmıştır diyeceğim. Doğru mu? Buradaki sayı yirmi beş olursa yirmi beşin karesi ne? altı yüz yirmi beş. Demek ki altı yüz yirmi beşin karekökü alınmış ki buraya yirmi beş yazılmış diyeceğim. Dolayısıyla altı yüz yirmi beş yazdığım zaman evet bakın buradaki iki rakamı tutuyor. Demek ki buradaki cevap altı yüz yirmi beş. O zaman beş bizim işimizi görüyor. Yani buradaki beş birler basamağı sayıyı sağlıyor. Yani cevap Ceyhan. Peki altı olur mu hocam? Bakalım altıya bakalım. Arkadaşlar birler basamağına altıyı koydum. E, buradaki sayı ne olması lazım karekök alındığında altı olması için? otuz altı olması lazım. otuz altının da karesi, bu otuz altının karesi büyük ihtimal onlar basamağı iki yapmayacak ama yine de çarpayım. E, altı kere altı otuz altı, elde var üç, on sekiz, yirmi bir, on sekiz, elde var bir, dokuz, on. Evet, birler basamağı bunu o, e, zaten dört basamaklı bir sayı yapıyor. Burada üç basamaklı bir sayı olması lazım. Bu hiç olmuyor. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. beş nolu sorudayız. Her birinin alanı kırk beş santimetre kare olan dört eş yamuk şekildeki gibi yerleştirilmiştir. A B C D karesinde beyaz bölgenin alanı yüz kırk dört. Arkadaşlar beyaz bölgenin alanı yüz kırk dörtmüş. Bu yamuklardan her biri de kırk beş santimetre. Kaç tane yamuk var? bir, iki, üç, dört. dört tane yamuk olduğu için yamukların toplam alanı dört çarpı kırk beşten yüz seksen yapar. E karenin iç tarafı da yüz kırk dört. Yani şurası da yüz kırk dört. Değil mi? Onu da ekliyorum.
Ne yapar? dört, yirmi, üç yüz yirmi dört. Yani arkadaşlar şuranın komple alanı üç yüz yirmi dört oldu. E biz biliyoruz ki bir karenin alanı üç yüz yirmi dört ise bunun bir kenarı alanının karekök içindeki haliydi. Yani karekök üç yüz yirmi dört. O da ne yapar? on sekiz yapar. Yani kenarlar on sekiz olduğu zaman tüm kenarlar alan ne yapıyormuş? üç yüz yirmi dört oluyormuş. Yani cevap ha, çevresini soruyor bize. E bir kenarı on sekiz ise çevresini bulmak için dört kenar olduğu için dört ile çarparız. dört kere on kırk, dört kere sekiz otuz iki, kırk artı otuz iki ne yapar? yetmiş iki yapar. Yani cevabımız Denizli.